Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İlk 100 Özel Ders kanalında belki serimize devam edeceğiz ve bu serimizde AYT'de çıkabilecek kalitede ÖSYM ayarında sorular çözüyor olacağız arkadaşlar. Bu videoda da hem polinom hem türev hem integral hem de grafik bunları içeren yine zorlayıcı bir sorumuz mevcut. Siz bu soruya bakarken arkadaşlar kanalımıza ilk defa gelenler için kısa bir tanıtım yapmak istiyorum. Siz bu sorunun çözümüyle ilgili deneyebilirsiniz bir şeyler. Şimdi arkadaşlar İlk 100 Özel Ders kanalı olarak ben de sizler gibi üniversite sınavına hazırlanmış ve Boğaziçi Elektrik Elektronik Mühendisliğinden mezun olmuş bir arkadaşınız olarak yine derece yapmış birisi olarak arkadaşlar sizlere daha farklı konu anlatımları, soru çözümleri yapmaya çalışıyoruz ve bu şekilde hem daha kalıcı olmasını sağlamaya çalışıyoruz sizlerde hem de sebep sonuçlarla daha hızlı öğrenmenizi ve daha iyi kavramanızı hedefliyoruz. Yine kanaldan nasıl faydalanmak istiyorsanız kanalda hangi videolar mevcut, hangi konular mevcut, hangi soru çözümleri mevcut. Bunlarla ilgili kanaldan nasıl faydalanabilirim adlı bir videomuz var arkadaşlar. Onu buraya kart olarak ekliyor olacağım. Oradan kanalda neler olduğuna ulaşabilirsiniz ve nasıl faydalanabilirsiniz. Sınavlara hazırlanıyorsanız hangi videoları izlemeniz gerekiyor? Bunları da bu videodan ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra arkadaşlar siz de soruya baktıysanız gelin birlikte soruyu incelemeye çalışalım. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar bir bakalım. Demiş ki bize reel sayılarda tanımlı 3. dereceden fx polinom fonksiyonunun ve bu fonksiyonun türevinin grafiği aşağıdaki gibi gözüküyor demiş. Fx'e bakalım. Şu fx böyle bir 3. dereceden bir fonksiyonumuz var. Bunun türevi de 2. dereceden olması gerekiyor. Zaten 3. dereceden bir polinom fonksiyonun türevi 2. dereceden olur. Zaten bakın bize türevinin grafiğini de parabol olarak vermiş. Ama bize herhangi bir sayı vermemiş, eksenleri vermemiş, herhangi bir bilgisi yok. Peki bizden ne soruyor? Buna göre fx fonksiyonunun azalan olduğu en fazla kaç tam sayı değeri olabilir diyor. Yani burada artıyoruz, burada da artıyoruz. Şurada azalan olduğumuza göre buradaki tam sayı değerlerini bulmamızı istiyor bizden. Peki nasıl bulacağız arkadaşlar? Gelin birlikte incelemeye çalışalım. Şimdi bize verilenleri tekrar bakacak olursak. Bize dediğimiz gibi herhangi bir eksen sayı nerede olduğumuzu söylemiyor. Ama ne vermiş arkadaşlar? Bakın buradaki fx fonksiyonunun şurada türevinin sıfır olduğu noktayı vermiş değil mi? Şurası. Ve bu türevinde de kesişiyormuş. Yine bakın, yine bu fonksiyona bakacak olursak fx fonksiyonuna. Burada da aslında dip yaptı, bu minimum yaptığı bir nokta var. Burada da türevi sıfır. Çünkü ne oluyor arkadaşlar? Bakın azalıyor, sonra artmaya başlıyor. Burada aslında hızı sıfır oluyor. Yani şunu vermiş aslında bize soruda. Bu nokta ve bu noktada türevimiz sıfır olmalı. O zaman ne diyebilirim arkadaşlar? Şöyle diyebilirim. Yani aslında bir eksenimizi bulduk biz.
Burada eğer türevimiz sıfırsa, bu da türev fonksiyonuysa şu noktanın ordinat değerinin sıfır olması lazım. Yine bu noktanın türevdeki karşılığı, apsisini burada düşünürsek şurasının da sıfır olması lazım. Yani bakın burada arkadaşlar ne olması lazım? Böyle tam buradan geçecek şekilde yapalım. Geçiremedik. Şöyle bir x eksenimiz mevcut. Peki niye böyle arkadaşlar? Tekrar edelim bakın. Bakın fonksiyonumuz burada artıyor. Burada duruyor. Durduğu noktada, çünkü tekrar azalmaya başlayacak, geri dönmesi lazım, durması lazım. Durduğu noktada türevimizin değerinin sıfır olması lazım. Türevimiz de bu olduğuna göre burası x ekseninde olmalı ki burası sıfır olsun. Yine bakın buraya baktığımızda azalıyorum, sonra artıyorum. Burada türevimin sıfır olması gerekiyor. Dip nokta, minimum noktası var, ekstremum noktamız var. Burada da türevin sıfır olması lazım. Bakın bunu iki noktanın x ekseni olacak ki bu apsis değerinde ordinat değerimiz sıfır olsun. Yani türevimiz sıfır olsun. Yine bakacak olursak bakın şöyle de bir analiz yapabiliriz. Burada fonksiyonumuz artan, bakın zaten türevi de hep pozitif tarafta, x ekseninin üzerinde. Bakın burada fonksiyonumuz azalan. Bakın türev fonksiyona bakarsak bu aralıkta yine bakın hep negatif tarafta, x ekseninin altında. Yine burada artan, yine bakın burada da artan bir fonksiyonumuz var. Şimdi aslında güzel bir şey bulduk. X eksenini biliyoruz. Peki acaba y eksenimiz nerede? Ya da bunlarla ilgili başka ne bulabiliriz? Onu düşünmemiz lazım. Bize başka ne bilgi veriyor? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Bu noktayla bu noktayı hallettik. Bakın bir de şu noktayı vermiş. Yani diyor ki parabolün, yani türevinin minimum noktası bizim fonksiyonumuzla kesişiyor. Yani bu nokta hem türevini sağlıyor hem de fonksiyonu sağlıyor diyor bize. O zaman aslında ben bunların denklemlerini bulabilsem arkadaşlar, bunun türevini alıp buna bakarım, sonra bu ikisinin kesiştiği noktanın bunun tepe noktası olması gerektiğini söyleyebilirim mesela. Ama nerede olduğunu yine bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü bunun denklemini bulmam için bana y ekseni lazım. Çünkü bunun kökleri lazım. Şimdi burada arkadaşlar önemli bir şey devreye giriyor. Bakın şöyle bir şunları tekrar çizecek olursak. Mesela bu grafiğin aynısını buraya tekrar çizdim arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak. Burası bizim x eksenimiz. Şurada bizim tepe noktamız var. Burada bizim yine tepe noktamız var. Çünkü türevimizin değeri 0. Şimdi y eksenini nereye koyabilirim ona bakacağım. Bakın burada şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Bu bir fonksiyon fx. Bakın burada türev ve integralin tanımlarını aslında devreye sokacağız. Fx dediğimiz olay mesela yolsa arkadaşlar, x ekseni zamansa f üssü x hız olacak. Siz bu fx'i zaman ekseninde kaydırdığınızda sağa sola türevi de aynı yere doğru kayacak. Çünkü aslında bak tek yaptığım şey buradaki noktanın hızını buraya yazmak, bulmak.
Yani zamandan bağımsız arkadaşlar. Fonksiyon ve fonksiyonun türevi eğer ikisini birlikte verdiysek. Aslında bakın bunu nasıl da gösterebiliriz? Şöyle de gösterebiliriz. Mesela fx artı a diyelim. A birim kaymış olsun. Siz bunun türevini alırsanız mesela fx'in türevi f üssü x ise bunun türevi arkadaşlar f üssü x artı a olacak yine. İç tarafının türevi zaten 1 olduğu için bakın matematiksel olarak da görüyoruz. Biz a birim kaydırıyorsak fonksiyonu türevi de a birim kaymış oluyor. Herhangi bir şey etkilenmiyor. Yani y eksenini mesela ben şöyle yapabilirim. Şurada y eksenini tanımlayalım. Çünkü böyle tanımladığımda aslında parabolün bir kökünü 0 olarak almış oluyorum. Bakın parabol çünkü 0'a 0'dan geçiyor. Ve diğer kökünü mesela buraya bir değer atayarak diğer kökünü bulabiliriz. Peki böyle yapabildiğimiz gibi bakın şuraya yine bir tekrar çizecek olursak. İlla ki böyle yapmak zorunda değiliz. O burada kalsın. Şöyle de yapabilirdim. Bunlar yine x eksenimiz. Y eksenini istediğim yere koyabilirim. Burası tam tepe noktası ya arkadaşlar. Tam şuradan geçecek şekilde koyarsam şöyle. Yine bakın koyabiliyorum. Herhangi bir sorunum yok ve bu sefer hem tepe noktası y ekseni üzerinde olmuş oldu. Çünkü bu parabolün simetri ekseni aslında tepe noktası. Hem de bu değerler mesela arkadaşlar buraya a dersem burası eksi a olacak. Çünkü neden? Yine parabolün simetri eksenindeyim. Y ekseni buraya koyduğumda. Ve burası da simetri ekseninin zaten tepe noktası yine ayna görüntüsü oluşturduğu için sağda solda. Burası a ise burası eksi a olacak. Böyle de çözebilirim, böyle çözebilirim. Böyle çözersem buraya 0 demiş olacağım. Mesela buraya b diyelim. 0'a b deyip bakabilirim. Ya da y eksenini buraya koyup eksi a'ya a deyip yine bakabilirim. Peki bir de şunu düşünelim arkadaşlar. Y eksenini istediğimiz yere koyabiliyoruz, tamam. Ama bu bir parabol değil mi? Bunun denklemini bulurken mesela bunun denklemini bulsak şöyle bulmamız gerekir. F üssü x eşittir. İlk kökü 0 olduğu için x çarpı burada da b olduğu için x eksi b olarak yazmam gerekiyor. Ama bir de bakın burada ne gerekiyor? Aslında bir baş katsayı gerekiyor değil mi? Peki bu baş katsayı bize etkiliyor mu ona bakalım. Aslında bu da önemli. Mesela k yerine bunu y ekseni istediğim yere koyabiliyorum ya. K yerine 1, 2, 3, 4 koyarsam bu görüntü değişiyor mu? Onu düşünürsek ne olması gerekir? Yine bakın aynı mantık. Şurayı nasıl kaydırdığımda sorun olmuyorsa siz eğer bir fonksiyonun mesela diyelim ki fx'i türevini aldınız, f üssü x oldu. Mesela diyelim ki şurası fx, bunun türevi f üssü x ya da 3. dereceden bir fonksiyonunuz var. Siz bunun k katını alırsanız arkadaşlar bu bir k tam sayı olduğu için, reel sayı olduğu için türevini aldığımda yine k çarpı f üssü x olacak. Yani bu noktaların hiçbiri aslında değer olarak değişmeyecek. Yani bu yine burada kesecek çünkü 0'a 0 olacak. Yine bunlar burada tam denk gelecekler. Yine bu ikisi tam kesecekler çünkü fonksiyonun da değeri k katına çıkıyor. Türevinin değeri de k katına çıkacak. İkisi de aynı yere gelecek. Yani bakın hatta şöyle de yapabiliriz. Yine kafamıza daha iyi oturması adına.
Burada bir de üçüncü grafiğimizi düşünelim. Mesela şöyle olacak arkadaşlar. Hemen deneyecek olursak. Bunları anlamak çok önemli arkadaşlar. Çünkü fonksiyon, türev, integral ne demek? Bunları algıladığınızda çok daha soruları rahat yapabiliyor hale geleceksiniz. Bakın burası x'e. Mesela diyelim ki fonksiyonu iki katına çıkarıyorum. Fonksiyonu iki katına çıkarmak demek mesela bu 0 yine sıfırda kalacak. Ama şu değerlerin hepsi iki katına çıkacak. Mesela bu daha hızlı bir şekilde aşağı inen bir şeye dönüşecek. Mesela buralar yine hızlı bir şekilde aşağı dönüşen bir şeye dönüşecek. Bakın tam şurasının iki katına geleceğim burada. Burası mesela h yüksekliği burası 2h olacak. Çünkü fonksiyonun değerini 2 ile çarpıyorum. Yine bakın burası iki katına çıkacak. Şuradan şöyle bakacak olursam. Sıfıra yine döneceğim çünkü 0 kere 2 yine 0 olacak. Bakın böyle olacak burası. Şuraya geleceğim. Yine bakın bu sefer böyle gitmek yerine daha hızlı bir şekilde artmaya devam edeceğim. Tam iki katına gelecek şekilde. Ama şuna dikkat ediyoruz. Bakın burası yine burada. Burası buradan buraya geldi. Ona da bakacağız. Burası da buradan buraya geldi. Şu buradan buraya geldi. Bu da buradan buraya geldi. Bunu 2 ile çarptığımızda türevi de iki katına çıkacak ya. Bakın bu da aynı şey olacak. Bu yine 0'a 0 buradan geçmek zorunda. Burası iki katına çıktığında bakın bu da yine buraya gelecek. Buraya gelince bu tepe noktaları yine kesecek tepe noktasıyla kendi fonksiyon. Yine bakın 0'a 0'ın iki katı 0 olacağı için yine buraya gelecek. Yine bakın buradan daha hızlı artacak. Buradan daha hızlı artmaya devam edecek. Gördük mü arkadaşlar? Yine bakın ne oldu aslında? Şöyle bir şey oldu. Şu nokta hala kesişiyor. Parabolün tepe noktası hala fonksiyonla kesişiyor. Maviyle turuncuya baktığımızda. Yine zaten bakın buradaki tepe noktası da yine tam türevinin 0 olduğu noktaya denk geliyor. Yani bu denklemi yazarken buraya k da yazabilirsiniz. Zaten k'ların gittiğini göreceksiniz. Ama eğer biliyorsak ve soruda da sadece hiçbir şey verilmediyse bize, sadece bunlar verildiyse bu k yerine direkt 1 yazabiliriz. K1 olsun. O zaman bakın f üssü x şöyle bir şey olur o zaman. X çarpı x eksi b olur. Şimdi bunu bulduk. Peki bunu bulduysak aslında fx'i de buluruz değil mi? Direkt neyini alacağız? İntegralini alacağız. O zaman fx dediğimiz olay f üssü x eğer x kare eksi bx ise f üssü x, fx'imiz bunun integrali olması lazım. Yani x küp bölü 3. Buradan da arkadaşlar eksi b x kare bölü 2 gelmesi gerekiyor. Bir de artı c'miz var. Ama yine bakın c'nin ne olması gerekiyor? 0 olması gerekiyor. Çünkü bakın yine 0'da 0'da kesişiyorlar. Yani fonksiyonumuzun da 0'daki değeri 0. O yüzden c yerine c'nin 0 olduğunu göstermemiz gerekiyor.
Peki ne eksik arkadaşlar? Bakın bunun denklemini bulduk. Bunun denklemini bulduk. Sadece kullanmadığımız tek bir nokta var. Şu nokta. Peki bu nokta neresi aslında? Yine bunun simetri ekseni değil mi? Buradan şöyle düşünecek olursam. Yani 0'a b ise burası aslında b bölü 2 olması lazım. Yani b bölü 2'deki türevinin görüntüsüyle fonksiyonun görüntüsünün aynı olması gerekiyor. Gördük mü arkadaşlar? Yani hem fx'e hem f üssü x'e b bölü 2 koyduğumda sonuçlarının aynı olması şart. O yüzden ne yapacağız? F üssü b bölü 2'yi hesaplayacağız. O da zaten bakın b bölü 2 çarpı b bölü 2'den b'yi çıkarırsam eksi b bölü 2 olur. Buradan eksi b kare bölü 4 gelir. Bu arada arkadaşlar sorunun hızlı çözümü de yine videonun sonlarına doğru olacak. Oradan da hızlı bir şekilde nasıl çözüyoruz ona bakabilirsiniz. F üssü yine burada bakarsak da arkadaşlar f b bölü 2 eşittir b küp bölü 8'den b küp bölü 24 eksi x bölü 2 x kare b kare bölü 4 olacağı için b küp bölü 16 olacak. Bir hemen şöyle kontrol edelim arkadaşlar. B bölü 2 koyduğumuzda b küp bölü 8 24. B bölü 2 koyduğumuzda b kare bölü 4, b kare bölü 8, b küp bölü 8 olması gerekiyormuş. Burası da b küp bölü 8 olacak. Yani arkadaşlar bu değerle bu değer aslında ne olması gerekiyormuş? Birbirine eşit olması gerekiyormuş. Şu alt tarafı da biraz kaydıralım. Grafik 3'ü aldığımızda şöyle arkadaşlar bunu da buradan kaldıralım. Bu da burada kalsın. Yani arkadaşlar baktığımızda aslında bakın buradan aslında soruyu bitirmiş oluyoruz. Bu iki değeri birbirine eşitlediğimizde yani eksi b kare bölü 4 eşittir. Payda eşitlersem b küp eksi 3b küpten eksi 2b küp gelecek. Bölü 24'ümüz var burada. Buradan da arkadaşlar bakacak olursak şuradan 6 gelir. Bunlar da gider. 3 kalır. Eksiler de gidiyor. B küple b kare de gidiyor. 3 bu tarafa kalıyor. B eşittir 3'ü bulmuş oluyoruz. Bakın zaten bunu bulduktan sonra da şunu görmüş oluyoruz. 0 ile b arası 3 olması gerekiyor. Bakın yani bu nokta ile bu nokta arası, yani şuraya A noktası burası B noktası dersek B eksi A'nın 3 olduğunu bulmuş olduk aslında. Peki soruda bize ne diyordu? Fx fonksiyonunun azalan olduğu, yani buradaki en fazla kaç tam sayı değeri olabilir diyor. Yani mesela şöyle söyleyebilirim. Mesela şöyle yapalım. A ile B değerlerini 0'a 3 dersek çözüm kümemizde kaç tane azalan olur o zaman arkadaşlar? 1 ve 2 tam sayılar olur.
Ama bize ne demiş? En fazla kaç tam sayı değeri olabilir demiş. İlla bunlar tam sayı olmak zorunda değil. Sadece bana buradakiler tam sayı gerekiyor. O yüzden mesela A yerine 0.5 deyip B yerine 3.5 dersem bu sefer bakın yani yine aradaki fark 3 ama tam sayı değerlerim 1, 2 ve 3 olur. Yani bu A ve B değerlerini eğer tam sayı seçmezsek aradaki tam sayı sayısı 3 olacak. O yüzden en fazla 3 tam sayı değeri olabilir diyeceğiz. Gördük mü arkadaşlar? Aslında soruyu buradan çözersek bu şekilde çözebiliyoruz. Bir de şuna bakalım arkadaşlar. Bakın bunu yaptığımız gibi aslında buradan da yapabilirdik. İlla öyle yapmak zorunda değil. Hatta buradan belki daha hızlı olacak. Bakın buradan yine f üssü x'imizin grafiği hatta denklemi bu sefer şöyle olacak. Hem x eksi a hem x a artı a köklerimiz a ve eksi a olduğu için böyle olacak. Ve yani buradan da yine katsayı 1 verebilirim. Değişmediğini aşağıda ispatlamıştık. X kare eksi a kare olacak. Buradan da ne yapacağız? Eğer integralini alırsak bunun fx'imizin x küp bölü 3 eksi a kare x olmasını bekliyorum. Artı c'miz var ama c'miz buradaki değerden dolayı 0 olacak yine. Bunu arkadaşlar yanlış bakın. Buradaki c'miz bu sefer 0 olmayacak. Bu c buradaki değerimiz olacak. Yani fx'in bakın biraz önce c'miz 0 olmuştu çünkü buraya denk geliyordu bizim y eksenimiz. Ama bu sefer bunun integralini aldığında buraya gelen c'nin şu değer olması lazım bakın. Çünkü x yerine 0 koyduğumda y bu değer alıyor. Bu değer ne değer? F üssü x'in de 0'da aldığı değer. Buradan bakacak olursam burada zaten bana vermiş oluyor. F üssü 0 bakacak olursak bu değere yine c'ye eşit. O da zaten eksi a kare eşit. Yani burada eksi a kare yerine koyarsam fx eşittir x küp bölü 3 eksi a kare x eksi a kare olmuş oldu. Peki başka ne yapacağım arkadaşlar? Bakın şu noktayı kullandık. Bunun denkleminden bunun denklemini de kullandık. O zaman bize aslında tek kalan şey şurası kalıyor. F fonksiyonunda yerine eksi a yazarsam sonucun 0 olması gerekiyor. Gördük mü arkadaşlar? Buradan da a'yı bulabiliriz. F eksi a 0 olmalı. O zaman yerine koyarsam burada eksi a küp bölü 3. Eksi a koyarsak burası artı a küp olacak. Burada yine eksi a kare var. Eşittir 0 olmalı. Buradan da arkadaşlar yine ne geliyor? A küp yine 3'te yaparsak 2a küp bölü 3 geliyor. Eşittir a kare oluyor. Buradan da a'nın bunlar gideceği için 3 bölü 2 olduğunu görüyoruz. Bakın 3 bölü 2 demek zaten yine biraz önce bulduğumuz sonucun aynısını bulduk. A 3 bölü 2 ise eksi a eksi 3 bölü 2 olacak. Buradan da yine bakın şu aranın kaç birim olduğunu görüyoruz. Eksi a ile a arası eksi 3 bölü 2, 3 bölü 2 daha 3 birim olduğunu görmüş olacağız.
Buradan da yine şu mantıkla düşünecek olursak, çünkü biz bunu istediğimiz yere taşıyabiliyoruz ya da eksi 1,5 1,5'u da düşünseniz zaten eksi 1, 0, 1 değerleri gelmiş oluyor. O yüzden 3 tam sayı değerini almış oluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın uzunca çözdük aslında. Bütün olaylarını da anlattık. Hem tekrar olmuş oldu hem de böyle hem buradan hem buradan istediğimiz yönden çözebildiğimizi görmüş olduk. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sınavda karşımıza çıksaydı hızlı bir şekilde bu konulara hakimsek nasıl çözebilirdik ona bakacağız. Bunları kapatalım. Yeni bir sayfa açalım. Diyelim ki arkadaşlar bu soru sınavda karşımıza çıktı. Nasıl çözeceğiz? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın yine aslında biraz önce yaptığımız gibi. Önce şunu söyleyebiliriz. Buradan x eksenimiz geçiyor. Bu bir garanti. Çünkü f üssü x sıfırsa bu denklemin de burası ekstremum noktaları ise bunların sıfır olduğunu biliyoruz. Bakın bundan sonra arkadaşlar denklem yazmak yerine şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bu f üssü x'in şunu da biliyoruz ama katsayımız etkilemeyecek değil mi? Çünkü bu arttıkça bu da aşağı inecek. Burası da iki katına çıkacak. Bunlar zaten sıfırda kalıyor. Bu da iki katına çıkacak. Tüm değerler aynı oranda değiştiği için görüntü yine değişmeyecek. Peki bunu şöyle yapabilirim arkadaşlar. Bizim türev integral konularımızı izlediyseniz kanalımızda aslında en önemli tanımı ne türev integralin? Türevde ilerlerken taradığımız alan fonksiyonun görüntü değişimine eşitti. Peki bizim bu parabolümüz x kare şeklindeyse şöyle bir şey düşünün. Şöyle bir parabol olsun. Diyelim ki burası 0 noktası olsun. X eşittir 0. Diyelim ki burası da m noktası olsun. Peki bunun buradaki değeri kaç olacak arkadaşlar? Bu bir x kare ise şöyle olsun. X'e y ekseni olsun burası. Bu m ise burası da m kare olacak. Çünkü fx eşittir x kareye bakıyoruz. Baş katsayımız 1. Buradan şöyle diyebilirim arkadaşlar. Bakın şu alan x karenin integrali olacağı için x küp bölü 3 olacak değil mi? Sıfırdan x'e. Sıfırdan m değerine. O zaman m küp bölü 3 olacak aslında bu alan. Eğer sıfırdan m yerine koyarsak m küp bölü 3 şu alan. Peki bakın burada da çıkacak o alan karşımıza. Burası m küp bölü 3 ise şurası ne olur arkadaşlar? Şu alan. Toplam alan burası m kare, burası m olduğuna göre bütün buradaki dikdörtgen alanı m küp olduğuna göre bu alanda m küp eksi m küp bölü 3'tür. Yani nedir aslında arkadaşlar bu? 2m küp bölü 3'tür. Gördük mü? Yani bakın şunu görmüş oluruz aslında. İkinci dereceden bir parabolün altında ve burada kalan alanlarını bu şekilde aslında her şeye uygulayabiliyoruz. Eğer baş katsayımız 1 ise. Bunu bildiğimiz için bakın burada şöyle yapabiliriz artık. Şuradan geçen diyelim ki şöyle olsun.
Bu bizim y eksenimiz olsun. Diyelim ki burası m olsun. Böyle farklı bir renkle göstereyim. O zaman bakın bu m ise şuradan baktığımızda ne demiştik? Türevde ilerlerken taradığımız alan. Hatta şurası da 0 olsun arkadaşlar. 0'dan m'e. Yani şurada şöyle bir dikdörtgenimiz var. Mesela burası 0 değeri ise şurası m kare kadar yükselmiş olacağız. Bu alan m küp bölü 3. Yine bakın buradan bakacak olursam da şu alan o zaman 2m küp bölü 3 olacak. O zaman sıfırdan m kadar ilerlediğimde m kareye çıktığıma göre bakın bu fonksiyonun görüntü değişimi de, yani bu noktadan bu noktaya geliyoruz ya, bakın fonksiyonun türevinde ilerlerken, yani bu türevde ilerlerken taradığım alan 2m küp bölü 3 oldu. Fonksiyonun görüntüdeki değişimine eşit. Bakın buradaki görüntü değişimi de sıfırdan m'e geldiğim için burası m kare kadar artması gerekeceği için buradan buraya m kare eşit. Yani 2m küp bölü 3 eşittir m kare. 2m küp bölü 3 eşittir m kare. Buradan gittiğinde m'in yine 3 bölü 2 olduğunu göreceğiz. M 3 bölü 2 ise buradan buraya 3 vardır diyeceğiz. Birbiri arasında 3 birim olan hangi sayıları seçersem en fazla tam sayı değeri olabilir. Mesela herhangi bir yarım sayı olabilir, eksi 0.5 ile 2.5 arası olsun. O zaman cevabımız 0, 1, 2 tam sayı değerleri olur. Oradan da 3 tane olduğunu göreceğiz. Gördük mü arkadaşlar? Aslında bakın bu fizikte de bolca kullanılır. Siz eğer baş katsayısı 1 olan bir parabolünüz varsa bu parabolün tepe noktasından m kadar ilerlediğinizde m kare kadar yükselirsiniz. Bu yükselmeden dolayı burada oluşan alan m küp bölü 3, burada oluşan alan 2m küp bölü 3 olur. Burada da bakın buradan m kadar ilerlediğime göre yüksekliğim yine m kare olacak. Bakın buradaki yükseklik gibi. Şuradan şuraya m kare. Bu alan m küp bölü 3, şu alan 2m küp bölü 3. Bunlar birbirine eşit. Niye eşit? Türevde ilerlerken taradığımız alan fonksiyonun görüntüdeki değişimine eşittir. Zaten bakın yine bu tanımın şu şeyden geldiğini de biliyoruz. Mesela A noktasından B noktasına gidiyoruz. Türevde ilerlerken taradığımız alan. Aslında bu türevde ilerlerken aradığımız alan. En sonunda da bunun integralini aldığımızda şöyle bir şey denk geliyordu. Mesela bunun diyelim ki fx'in türevi 3x olsun b'den a'ya. Bakın burada zaten fb eksi fa geliyor. Yani görüntüdeki değişim ilerlerken taradığım alana eşit. Eğer bunlarla ilgili sorun yaşıyorsanız kanalımızdaki türev videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Gördük mü arkadaşlar? Bu şekilde sorunun çözümünü de bitirmiş olduk. Siz de yorumlarda soruyla ilgili düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bu arada yine eğer kanalımızda bizlerle birlikte canlı olarak soru çözümlerine katılmak istiyorsanız YouTube katıl butonuyla Discord kanalımıza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Oradan da yine haftalık canlı yayınlarla hem deneme çözümleri hem soru çözümleri birlikte tüm konulara, tüm derslere bakmaya çalışıyoruz. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız arkadaşlar çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar.